Arkadaşlar, Oto Talk kanalına hoş geldiniz. Bugün tekrar Yalçın Karavan'la beraberiz. Mahmut Bey'le beraberiz.
Tekrar selamlar.
Artık zaten beylikten biz çıktık da nezaket icabı burada yapıyoruz. Biz ahbabız, dostuz yani, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, bir önceki videoda bahsetmiştik. Bir araç çekeceğiz diye cumartesi bugün. Şimdi bu araçla alakalı biz fragmanını geçtim zaten, başında gördünüz. Bilgileri, detayları alalım senden.
Tabii.
Ondan sonra sonuç olarak bu araç bu arada satılık, bilginiz olsun. Onu da sonunda öğrenelim ve videomuzu sonlandıralım.
Araç 2011 Sprinter, en uzun şase.
Evet. Evet.
337.000 kilometrede. Sıfır hata. Tüm ağır bakımları, trigger kayışlarına kadar, rotla rotillere kadar bütün her şey komple yapılmış.
Evet. Full bakımlı bir araç.
Full bakımlı bir araç.
Şöyle dıştan başlayalım o zaman.
Kazası belası kesinlikle olmayan bir araç.
Yok.
Dıştan başlayalım. Dıştan araç üzerinde dış güvenlik kameraları, kayıt cihazıyla beraber full donanımlı, ekstra donanımlı bir araba bu.
Yani tamamen orijinal bir araç arkadaşlar. Evet. Evet.
Araç üzerinde 500 ve 200 monokristal panel var. Toplamda 700 watt şey var, panel var araç üzerinde.
Evet.
Buraya geldiğimizde araç karavan camları, tekrar orijinal karavan camları, açılır camlarımızın hepsi orijinal karavan camları.
Evet.
Burada 220 volt girişimiz var. Bu araçta ekstra bir tane port bagajımız var.
Port bagajın içinde şöyle gösterelim.
Tamam. Evet.
Araçta bir tane de çamaşır makinamız var, hediye. Araç içerisinde gördüğünüz bütün her şey araçla beraber verilecek.
Sahibine verilecek.
Yeni sahibine verilecek. Evet. Araç içerisinde ne varsa. Espresso makinesine kadar.
O kadara kadar. Güzel. Arkadaşlar bir tek anahtar derdiniz var. Onu da aldınız mı onu da veriyorlar. Tamam, başka bir şey <laughs> gerek yok yani.
Evet. Anahtarı da veriyoruz.
<laughs> Evet.
Burayı açalım tekrar.
Şöyle. Şuradan. Evet. Böyle. Arkadan. Bunu sonuna kadar açıyorsun. Evet.
Sonuna kadar açabiliyorsun bunu.
Tamam. Şöyle. Evet.
Tamam, durur herhalde. Burada 4 adet jet akümüz var.
Evet abi. Evet.
Öndeki invertörümüz 1500'lük. Onun arkasındaki 750'lik invertörümüz var.
Evet.
Burada işte kontrol cihazlarımız, MPPT'lerimiz, bütün her şey full donanım. Ekstra dediğim gibi ekstra dolu bir araç.
Aynen öyle. Evet.
Bu tarafa geçtiğimizde burada 200 litre temiz su tankımız var. Yine LPG tankımız, tüpümüz burada.
İçinde.
Araç içerisinde.
Burada da şeyler var.
Evet, kontrol sigorta şeyleri var.
Sigortaların. Evet.
Paneli orası.
Tamam. Buralar hep sonradan yapılma herhalde kaplanmış.
Bunlar sonradan yapılma.
Evet. Şu kullanılan malzemeler falan da çok farklı.
Değişik bir araç.
Evet. Tamam.
Çok genç bir araç.
Evet. <laughs>
<laughs> Gence hitap eden bir araç.
Evet. Zaten içine geçince de o farkı göreceğiz şimdi.
Evet.
Evet.
Burada dış duşumuz var.
Hı hı. Sadece soğuk.
Soğuk, sadece soğuk. Evet, sıcak soğuk değil bu araçtaki. Burada temiz su tankımız var. Dolum kapağı var. Üzerindeki tente yerli bir tente. Bir de 4 metrelik dometik tente var. Onu da yanında vereceğiz.
O da hediyesi.
Tabii o da hediyesi. Onu aldık, takmadık.
Vallahi iyiymiş.
Onu da yanında vereceğiz.
Şöyle önden devam edelim abi girmeden. Şurayı da gösterelim.
Burada gene koltuklarımız dönerli koltuk.
Hı hı.
İkisi de dönerli koltuk.
Evet.
Burada uydu cihaz sistemimiz. İşte önde büyük bir televizyonumuz var.
Yalnız samimi söylüyorum, araba çok iyi.
Araba çok temiz. <laughs> Onu belirtmek gerekiyor tabii ki.
Hani yani video çekiyoruz diye demiyorum ama gerçekten araba maşallah var yani.
Evet.
Şöyle.
Araba ekstra dolu bir araç.
Evet.
Çok özellikli, donanımlı bir araç.
Tamam.
Özel dizayn.
Evet. Şöyle o zaman ufak ufak geçelim.
Böyle içeriye doğru geçelim.
Şöyle arkadaşlar.
Burada sinekliğimiz mevcut.
Tamam. Renkliğimiz burada. Yer halı kaplı.
Halı kaplı gel.
Gerçi sahibi ayakkabıyla girmiş ama biz de artık giriyoruz herhalde.
Gel. Gel.
Şöyle alayım seni.
Burada
Hı hı.
şuradan yataktan başlayalım.
Arkadan mı başlayalım? Peki.
Yataktan başlayalım.
Tamam.
Burada çift kişilik yatağımız var. Yani şurayı da aşağı indirdiğimizde yatağı birleştirip büyütebiliyoruz yatağımızı.
Hı.
Daha da büyütebiliyoruz. Şuradaki süngeri de buraya koyup yatağı büyütebiliyoruz.
Tamam. Karşı taraf ayna.
Karşı taraf ayna. Burada gene yatak başı camımız var. Burada bir televizyonumuz daha var. Onu da gösterin isterseniz.
Aha.
Orada bir televizyonumuz daha var. Yatak odası. Burada şurayı gösterirsek burada boiler kontrol cihazımız var. Su ısıtıcı boiler kontrol düğmemiz burada. Orada USB girişimiz, prizimiz var. Burada gene böyle ekstra güzel böyle bir yatak başı sehpası.
Evet.
Burada banyomuz, banyo tuvalet.
Banyomuz.
Geniş, ferah, güzel bir banyoya sahip. Burada Thetford'un portatif kasetli tuvaletimiz var bu araçta. Oradaki uygulama böyle.
Evet.
Banyo havalandırmamız da karşıda gördüğümüz gibi tekne usulü.
Tamam.
Böyle güzel bir ekstra bir araç.
Evet.
Buraya döndüğümüzde gene böyle güzel, kibar, değişik bir aksesuarlarımız var.
Aksesuarlar var. Güzel.
Bunlarda da gene basamakta da dolap olarak kullanıldı.
Hı hı.
Bu süpürgemiz de hediye. Burada çıktığımızda yatak odası kapısını kapatabiliyorsunuz bu şekilde.
Kırmızıdan yeşile doğru geliyoruz. Evet. Aa, bir dakika.
Evet, yatak odası kapısını bu şekilde kapatabiliyoruz.
Aa, çok güzel.
Burada gene tavan hekimiz var.
Tam mahremiyet. Hı hı.
Tavan hekimiz var. Büyük bir tavan hekimiz var burada da.
Bu aracın orijinal çıkışı zaten.
Evet, sineklikli perdeli gene.
Evet.
Hatta açık bırakalım bunu.
Olur.
Şöyle açık kalsın.
Tamam.
Burada baharatlıklarımız burada görüyorsunuz. Bu baharatlıklarımız da hediye. Bütün hepsi de full dolu. Espresso makinamız. Bu da hediyemiz. Aracın içerisinde ne görüyorsanız bütün her şey araçla beraber verilecek. Burada bir tane 90 litrelik buzdolabımız var. 12 volt.
Hı hı. Çok güzel.
12 volt buzdolabımız var.
Burada çekmecemiz var.
Burada büyük tane çekmecemiz var bu şekilde.
Başarılı. Çok, çok değişik.
Kombine evyemiz var burada gene.
Hı hı.
Orijinal karavan malzemesidir gene o da. Sıcak soğuk musluğu dahil.
<laughs> Şunları falan diye ne güzel düşünmüş.
Bütün her şey böyle çok özenle, özenle yaptırılmış bir araç bu.
Evet. Evet, evet. Çok orijinal.
Bunu açtığımızda burayı gene mutfak tezgahı ve şey olarak kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yemek masası olarak kullanabiliyoruz. Bar olarak kullanabiliyoruz burada.
Şimdi bu sevdiğim bir abimin aracı.
Evet.
Ve bu abim hayatı müzik.
Evet.
Yani ki aracı ekstra dolu olmasındaki sebep de aracın içerisindeki yaşamı.
Evet.
Yani devamlı karavan içerisinde yaşayan bir abim.
Ya şunlar, bunlar varilden.
Bunlar varilden çok değişik, ekstra böyle bir güzel bir görüntü ve değişik bir tarz bir araç.
Çalışma yapılmış. Allah Allah. Evet.
Çok ekstra dolu.
Bu sabit.
Evet.
Bu da mı veriyor? Bunu da mı veriyoruz?
Bu da dahil. Bu iPad dahil.
Tableti de mi veriyoruz?
Bu da aracın üzerinde. Yani aracın içerisinde şu anda ne varsa bütün her şey komple bu şekilde yeni sahibine verilecek.
Vay arkadaş.
Karavan gene dediğim gibi camlarımız orijinal karavan camı bu şekilde.
Evet.
Yandaki otobüsü de satabiliriz yakında. O da benim arkadaşımın karavanı.
Talep olursa iletiriz. <laughs> Evet.
Araç bu. Araçta Webasto. Bir tane Webasto'muz burada.
Hı hı.
Şunu şöyle alalım.
Çıkışı.
Burada Webasto'muz var.
Evet.
Bir tane Webasto'muz daha var. Onu da üzerinde vereceğiz. O da hediyemiz. Bu araç için alınmış Webasto.
2 ve basto.
Onu da yeni sahibine vereceğiz.
Allah Allah. İyiymiş abi.
Diliyorsa onu da yatak odası tarafına taksın. Kapımı kapatacağım gece uyurken dediğinde onu da yatak odası kısmına oraya bir yere kendisi taktırabilir. O da bizim hediyemiz.
Vallahi alacak kişi çok şanslı yani.
O da bizim hediyemiz.
Ekstra.
Yani burada da bunu da dilerseniz bunu iptal edip burayı da bir yatağa çevirebilirsiniz.
Dursun abi. Ne kadar güzel.
Bunu da kaldırıp bu çalışma masası.
Evet, isterseniz masada, normal bir masada konabilir.
Tabii. Tabii dediğim gibi arkadaş kendisi müzikle ilgilendiği için, yapımcı olduğu için böyle bir araç ihtiyacı olduğundan dolayı böyle bir araç yaptırdı ve ben bildiğim bir araç.
Evet.
Kısmi Türkiye, kısmi İngiltere'de toplanmış bir araç bu.
Abi. Evet ya. Bakar mısın?
Çok ekstra güzel bir araç.
Benden düştü.
Değişik bir araç. Burada da koltuğunuzu bu şekilde çevirip, bu da şeyimiz, dış güvenlik kameralarının kontrol paneli o.
Hı hı.
Kayıt dış şeylerin, kameraların kayıt sistemi de var burada. Aynı zamanda kayıt da yapıyor. Dış güvenlik.
Bu arada bu da
O da okuma lambası. Böyle güzel bir araç.
baldır destekli bu arada koltuklarımız.
Evet, koltukları VIP koltuklar. Araç her şeyden önce araç çok temiz, çok pırıl pırıl bir araç. Bildiğim bir araç benim.
Evet.
Zaten tam not vermediğim aracı da ben kefil de olmam, yayınlamam da.
Kesinlikle.
Kumandalar da <laughs> Ey Allah'ım sen.
Kumandaları da gördüğünüz gibi her sistemin kumandası ayrı. Burada mevcut.
Çok güzel. Evet. O zaman sonuca doğru gelelim.
Sonuca doğru yavaş yavaş gelmek lazım.
Aracı gösterdik.
Araç böyle çok ekstra, ekstra bir araç.
Araç gerçekten değişik. Evet.
Çok da güzel bir araç.
Kesinlikle. Çok farklı.
Çok hoşuma giden bir araç bu.
Yani burası bildiğim mini bar gibi bir yer yani.
Evet.
Şu kapı, yani bu gerçekten iyi düşünülmüş yani.
Yani biz yatak odası kapısı o.
İşte mahremiyet, tam mahremiyet yani.
Mahremiyetini kapatıyorsun tabii ki.
Evet.
Mahremiyetini kapatıyorsun.
Evet abi.
Dediğim gibi yani burada bu araçta gene
Hı hı.
bir önceki satılık aracı çekildiğimde de ben herhangi bir para bilmem ne için yapmıyorum bunu.
Hı hı.
Sadece sevdiğim dostlarım olduğum için yapıyorum.
Evet.
Diğer araç benim kendi imal ettiğim karavan.
Hı hı.
Bu da bildiğim karavan.
Evet.
Yani tabiri caizse sıradan bir karavan değil.
Değil, evet.
Çok özenerek yaptırdığını biliyorum. Çok özenerek yapıldı bu karavan. Onu biliyorum. Yurt dışı turnelerinde devamlı gezdiği için dediğim gibi kısmi İstanbul'da yapıldı bu arabanın. Kendi şeyleriyle, imkanlarıyla. Kısmi İngiltere'de tamamlandı. İngiltere'de de yapıldı bu aracın bir kısmı.
Hı hı. Belli bir işçilikler farklı.
Sonuç olarak böyle güzel bir ürün ortada.
Evet, çok güzel gerçekten.
Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Amin.
Söyleyeceklerim benim bunlar.
Evet, şimdi asıl söyle.
Arabayı anlatabileceğim şekil bu.
Evet.
Bütün her şeyini detaylı gösterdik zaten, söyledik.
Evet. Altın vuruşu yap o zaman.
Altın vuruş aracın satış bedeli 500.000 TL.
500.000 TL.
Evet.
Tamam.
Çünkü ben soruyorum tabii. Yani kaça satalım abi bu arabayı diye. Bana 500.000 TL dedi. Ben de el şey ve bal olmaz. Ben de 500.000 TL diyorum araca.
Evet. O zaman alacak arkadaşlar aracı gördüler.
Benimle irtibata geçebilirler.
Aynen. Seninle irtibata geçerler.
Detaylı bilgiyi telefonda da ben kendilerine veririm, söylerim.
İstediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Canlı da görebilirsiniz. Gelip ziyaret edin.
Tabii ki, tabii ki canlı da hiçbir problem yok.
Yani videoda ne kadar aktarabildik, işte gösterebildiğimiz kadar gösterdik. Detayını gelin canlı görün.
Evet, detayını, tabii detayını geldiğinizde de bir
Yani kendiniz görün. Görünce zaten anlayacaksınız.
yani zaten karavanda daha önce deneyimi olan arkadaşlar, abiler bunun içerisindeki doluluğun ne olduğunu iyi biliyorlardır.
Diyecek çok fazla da bir şey yok. Araba. Evet. Kesinlikle.
Üstte Wi-Fi var.
Hı hı.
4G Wi-Fi var bu araçta. Neta uydu sistemi var. Dediğimiz gibi burada ön ekranda çok dolu, çok ekstra.
Abi araba çok dolu bir kere. Yani araba gerçekten donanımlı bir araba. Hani böyle şimdi sayıyoruz ama atladığımız şeyler muhakkak vardır.
Çok ekstra dolu bir araba. Çok. Atladığımız şeyler çok fazla.
Sahibi kendisi olmadığı için biz şu anda aynı zamanda baş başa da anlatıyoruz bunu.
Evet.
Kendisi rica etti.
Tabii.
Senin de arkadaşın olduğu için bu işleri sen evet biliyorsun.
Arkadaşım tabii. Sevdiğim bir abim.
O yüzden Atladığımız şeyler olabilir arkadaşlar ama araba gerçekten gırtlak dolu.
Onun aracı. Çok detaylı bir araba.
Çok değişik bir araba yani.
Çok detaylı bir araba.
Evet. Baksana şurada bile
Yani bu araç yapılırken orada da kamera var.
kamera. Kamera. Evet.
Bu araç yapılırken bildiğim için söylüyorum.
Hı hı.
Ben o zaman karavan imalatı yapmıyordum.
Evet.
Ondan dolayı ben yapmadım bu arabayı.
<laughs> Tamam.
Onu da söyleyeyim özellikle. Tek bir masraftan kaçınmadan yapılmış bir araç.
Evet. Yok zaten belli ya.
Yani benim kendime yaptığım sıfır aracım mesela. Şu anda kendi şahsıma yaptığım aracım bile bunun içerisindeki bazı ekstra ekstra hani olan o şeylerden bende 2 tane invertör yok.
Hı hı. Hı hı.
Bende 4 tane akü yok benim arabamda.
Evet.
Bu araçta 400'lük akü var.
İki tane tente var abi.
2 tane tente var. <laughs> Webastosu var. Webastosunu da verelim diyor.
Yani televizyon bir tane burada var kocaman.
Ben bu arabayı aldım. Evet. Ben bu arabayı aldım. Bu arabayla beraber vereceğim diyor. Biz de tabii ki elçi zeval olmaz diyoruz.
Zeval olmaz tabii ki.
Biz elçiyiz. Biz de onun söylediğinin birebir aynısını yansıtıyoruz burada.
Evet.
Kahve makinesini dahi almadı. Onu ben bu arabayı almıştım dedi. Yeni karavanla kendisi bir tane daha aldı. Bunu dahi almadı araçtan.
Evet.
Öyle diyebilirim size. Yani ne demek istediğimi anlayın.
Abi daha denecek bir şey yok yani. Daha ne verilir ki? Çıplak bir karavan almayacaksınız.
Aynen öyle.
Ekstralarıyla alacaksınız yani daha.
Çok ekstra dolu ve çok özel. Yani çok özel.
Kesinlikle. Vallahi gerçekten özel, evet.
Gerçekten çok özel bir araç.
Yani şaka bir yana.
Çok değişik ve özel.
Aynen öyle.
Belki de eşi yoktur Türkiye'de şu anda şu aracın.
Ben gezdiğim gördüğüm karavanlarda görmedim açıkçası.
Dürüstlüğümle söyleyeyim. Bu konsepte bir araç yok.
Evet. Ben görmedim.
Bu araç yok. Yani burayı da şu anda oturduğumuz yerde dediğim gibi burası çalışma alanı olduğu için burasını da küçük bir dokunuşla burayı da yemek masası, oturma grubu, ondan sonra yatağa da çevrilebilir burası.
Çok hoşuma gitti. Tabii tabii değiştirilebilir. Aynen öyle. Evet.
Burada da 1.80 bir yatak oluşturulabilir burada.
Olur.
Rahat bir şekilde.
Olur. Evet.
Yani 70'e 1.80 gibi bir yatak olur burada.
Aynen. Abi bunlar deri bu arada.
Tabii bütün hepsi özel, komple özel döşeme.
Evet. Hani öyle şey değil yani.
Özenle yapıldı bu araç.
Evet evet.
Onu biliyorum. Ondan dolayı zaten ben bu aracı yayınlıyorum.
Evet. O zaman videomuzu sonlandıralım abi.
Videomuzda daha da anlatacak bir şey yok.
Yani arkadaşlar.
Dediğim gibi yani canlı görülmesi tabii ki çok daha güzel. Hangi araç olursa olsun, sadece bundan bahsetmiyorum.
Ya kesinlikle.
Hangi araç olursa olsun canlı gördüğün zaman çok daha farklı görürsünüz.
Evet.
Hani eksisiyle artısıyla daha güzel, net, anlaşılır bir durum.
Tabii ki ya canlı görmek ayrı bir şey. Biz videoda dediğim kadar, işte dediğim gibi yani ne kadar gösterebiliyorsak o kadar.
Evet.
Ama siz gelir burada incine cincine kadar bakarsınız. Biz ona girersek bu video bir saatlik video olur.
Bir saat videodur. Aynen öyle.
Ama arabanın geneli gerçekten arkadaşlar harika. Gerçekten farklı bir araç. Donanım olarak enteresan, değişik.
Çok donanımlı bir araç.
Yani ben ilk defa şöyle bir kapı gördüm bir karavanda.
Çok ekstra dolu bir araç.
Evet.
Çok ekstra.
Gerçekten yani şunun düşünülmesi çok hoş olmuş yani.
Yani donanımıyla çok ekstra.
Evet.
Çok ekstra bir araç.
Buraya dediğim gibi bir yatak yap. İki aile.
Tabii.
4 kişi burada. Kapat abi kapıyı.
Aynen öyle.
Rahatlıkla yatarsın.
Müzik sistemi, TV sistemi için ayrı bir invertör konulmuş bir araç.
Evet.
Diğer yaşam alanıyla ilgili ayrı bir tane invertör konulmuş bir araç.
Evet.
Yani bu çok nadir görülebilecek bir durum.
Evet.
Buradan da zaten anlaşılıyor yani yapılan masrafa acınmadan yapıldığı buradan anlaşılıyor.
Evet, evet. Kesinlikle.
İki tane akü yeterken dört tane akü koymuş. Yani bu da ekstra bir olay.
Fazla fazla.
Fazla fazla tabii ki.
Demiş ki var ondan bir tane daha olsun.
Evet, bir tane daha olsun. Gerçekten de öyle bir abimdir yani.
Evet, evet.
Yani kendi yapısı o şekilde.
Evet. Abi tente deyip geçme şu anda bir tente ne kadar domatik tente.
Durum budur. Benim yani burada fiyat söylemeyeyim ama bayağı pahalı.
Yani. Evet. Adam onu veriyor, veriyor.
Bayağı pahalı.
Onu da vereceğim diyor.
Bayağı pahalı.
O yüzden arkadaşlar bunları da düşünerek hareket edelim.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı olsun.
İnşallah sahibine hayırlı uğurlu olsun.
Herkes için. İnşallah.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Biz tekrar Yalçın Karavan ve Oto Talk olarak yeni videolarda buluşacağız. Size tanıtımlar yapacağız. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.